Arkadaşlar, Vizyon Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitdefender antivirüs uygulamasının ücretsiz sürümü ile ilgili olarak bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Bundan önce ücretli sürümünü kullandım ve oldukça memnun kaldığımı söylemek isterim. Arayüzüyle alakalı olarak bir takım bazı güzel özellikler var ve iki bin yirmi dört sürümüyle güncellenen Bitdefender'ın sizlere özelliklerini göstermeye çalışacağım. E, kanalımdaki izlemiş olduğunuz ilk video ise bu kanalda genellikle Windows on bir içerik üretimi ve farklı şekilde ekosisteme ait uygulamalar incelemekteyim. Bu anlamda sizlerin Windows on bir deneyiminizi en yukarı çıkarmak durumundayım. Sizler de kanalımdaki videoları izleyerek ve videoların altına yorumlarınızı yazarak, sorularınızı sorarak sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğimi söylemek isterim. Bu kanal ilginizi çekiyorsa lütfen takipte kalmanızı öneririm. Çok laf, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen şimdi Windows on bir ekranına geçiyoruz. Evet, Windows anlatım ekranına geçtik ve bilgisayarımıza Bitdefender uygulamasını indirmek için öncelikle Chrome sekmesini açıyoruz ve buraya Bitdefender Free yazıyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden kendi sitesinden Bitdefender Free for Windows yazan kısma tıklıyorsunuz. Bu anlamda sizlere kurulum ekranı gelecek ve bu anlamda free olanı seçeceksiniz. Sizler bu şekilde Bitdefender'ın on dört megabaytlık bir kurulum ekranı vardır ve bu kurulum ekranını kurmanızı sağlayacak. Bu uygulama herhangi bir para vesaire istemiyor. Daha sonradan tabii ki satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bir adet sadece bir üyelik oluşturuyorsunuz ve bu üyelik sürecinde kredi kartı vesaire girmenize gerek yok. E-postanızı giriyorsunuz ve güçlü bir şifre girmeniz gerekiyor. Yani birkaç uyarı alırsanız belki bu yüzdendir. Bu anlamda dediğim gibi kurulum ekranı bu şekilde olacak. Setup dosyasından sonra da bu şekilde bir arayüz gelecek. Bu arayüzün uygun şekilde göstermek için buradan şöyle yaptım. Bizi dashboard dediğimiz standart bir arayüz göstermekte. Bu anlamda ben bundan önce de Bitdefender incelemiştim ve oldukça memnun kalmıştım ve Türkiye temsilcisi sanırım Lycon firması benimle iletişime de geçmişti. Yani bu anlamda memnuniyetimi de belirtmek istiyorum. Gerçekten de Türkiye operasyonları anlamında iyi bir firma olduğunu söylemek istiyorum. Yani herhangi olağan dışı bir durum olduğunda, olağan dışı bir durum noktasında ne bileyim bir lisans sanatıyla ilgili ya da bir ciddi bir virüs yakalanma durumunda hani sizlere acil durumlar için müdahale edecek bir firma olduğunu düşünmekteyim. Yani en azından bir örneğini anlatabilmeniz açısından. Tabii ki dediğim gibi en güzel virüs programı insanın kendisidir. Bu anlamda biraz daha dikkatli bir kullanım sağlamak virüs programlarına gerek kalmayacaktır. Onu da ayrıca samimi bir şekilde söylemek istedim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Arayüze geçiyorum. Gösterge paneli, koruma ekranı, kişisel gizlilik, yardım servisler, bildirimler ve ayarlar olmak üzere yaklaşık olarak altı adet bir arayüz bulunmakta. Bu anlamda gösterge panelinde hızlı tarama, sistem tarama, güvenlik açığı taraması, V P N, S P gibi çeşitli ayarlar var. İsteğe bağlı olarak da farklı bir hızlı eylem ekleyebilirsiniz. Bu anlamda hızlı tarama yaparak bilgisayarımızın muhtemel olan en yerleşebilecek noktalarına antivirüs programı taramış oluyor. Bu anlamda isterseniz taramaya devam edebilirsiniz. Şu an arka planda çalışsın. Sistem tarama deyince de C ve D disk olmak üzere bütün diski tarıyor. Bu anlamda dikkat etmenizde fayda var. Hani yanlış dosyalarınızı silmesin. Güvenlik açığı taraması diyor. Eğer bilgisayarımızda bir açık kapı vesaire varsa bu anlamda sizleri uyaracaktır. V P N ise Bitdefender uygulaması ile birlikte satın alabileceğiniz ek bir hizmettir. Bu anlamda içerisinde tek bir lisansa bağlı bir gömülü bir sistem mi onu bilmiyorum. Yanlış konuşmayayım. SafePay dediği olay ise bizim ödeme noktasında, yani kredi kartları kullanıldığında çalınmaması için gereken bir nevi blokaj sistemi. Koruma sistemine gelirsek eğer burada antivirüsü isterseniz açarsınız, isterseniz de gelişmiş tehdit savunması gibi çeşitli ayarlar var. Kripto madencilik koruması var. Bazı programları kurduğumuzda arka planında kripto madenciliğine ait uygulamalar çalışmakta ve bu anlamda sizlerin e, bilgisayarınızı arka planda yorabilmekte. Ama dediğim gibi bu kripto madenciliğin e, oluşmaması için Bitdefender bu anlamda algoritmik olarak da bu konuları günden güne güncellemekte. Yani güncel bir e, virüs varsa bu güncel virüsleri de sizlere engellemiş olmakta. Güvenlik açığı noktasında yine aynı şekilde bilgisayarımızın güncel anlamda güvenlik açıkları varsa bu anlamda bizleri uyarmakta. Güvenlik duvarı da bilgisayarımızın standart duvarın dışında ayrıca bir Bitdefender'ın kendi güvenlik duvarı bulunmakta. Fidye yazılımı iyileştirmesi. Fidye yazılımını bilmeyenler için söyleyeyim, bu arada temiz olduğumu söyledi bilgisayar. Yani fidye yazılımı şu şekilde oluyor. Bilgisayarımızda eğer dediğim gibi bazı Çin özellikle virüsler ya da Rus virüslerine ait bir durum oluyor ve bu anlamda sizin dosyalarınızı şifreliyor. Şifreledikten sonra da bu şifreler çözülebilmesi için sadece o firma tarafından verilen bir lisans anahtarıyla ancak açabiliyorsunuz. Bu anlamda dediğim gibi fidye yazılımını bir geldiğinde en azından bunlara karşı da duyarlı olabildiğini söylüyor. Tabii ki bunun paralı sürümde yapıyor. Spam önleyici noktasında ise eğer ki e-postalarınıza sıklıkla bir spam gönderme durumu varsa, yani farklı yerlerden, ki bu çok önemli noktalardan bir tanesi. Yani birçok büyük YouTube kanalları bile bu konuda sorun yaşarken hani sizlerin de dikkat etmesi olası ve her gelen maili hani bir ortaklık, bir anlaşma varmış gibi deyip de yanlışlıkla tıklamayın. Onu öncelikle söyleyeyim. Aşağı doğru iniyoruz. Başka bir şey var mı bu kısımda? Yok. Kişisel gizlilik noktasında ise dediğim gibi SafePay, V P N, video, ses ve koruması, anti-tracker dediğimiz bu tarz uygulamalar var. Bu, bu uygulamalarda Bitdefender'ın güvenlik noktasında sizleri en yüksek plana çıkaracağını söylemek istiyorum. SafePay dediğim gibi güvenli bir ödeme, V P N vekil transferli olan bir protokollü olan bir sunucu, yani ana bir sunucu değil de farklı bir sunucudan bağlanıyormuşuz gibi bir aracı kısım bilenler bilir, yasaklı siteleri engellemek amaçlı. Bu anlamda da anonim olarak sizi tutmasını sağlar. Video ve ses koruması noktasında ise dediğim gibi eğer ki bilgisayarımızda herhangi bir videonun ya da sesin karşı tarafa gitmesini engellemek amaçlı bu anlamda bilgisayarımızın bu tarz verilerini gönderen kısımlara bir blokaj koymuş oluyor. Aşağı doğru iniyoruz. Ebeveyn kontrolü diyor. Ebeveyn kontrolünde ise dediğim gibi Windows on birin kendi ebeveyn kontrolünün dışında da yani dışarıdan bu antivirüs uygulamaların açılmamasını ya da kapanmamasını sağlamak için ebeveyn kontrolüyle şifre vesaire girerek uygulamanın kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Yardımcı servisler kısmı var. Burada isterseniz anti hırsızlık kısmı ya da bilgisayarımız çalındığında müdahale edebilmek için şifre çözme araçları var aynı şekilde. Tek tıkla optimizasyon var, yani bilgisayarımızın performansını ilk gündeki gibi korumanızı istiyorsanız böyle bir ayarı var. Bu anlamda hani İngilizce olarak bir kelime var, all in one, yani hepsi bir arada bir özelliğe sahip. Veri koruma özelliği ise silinen Tüm dosyaları tekrar bir şekilde hani kaldırmanızı sağlıyor. Bu anlamda bilgisayarımız silindiğinde aslında bazen dosyalar tam anlamıyla silinmiyor. Belki bilenlerimiz bilir. Bu anlamda düz dosyaların üzerine birer kere daha dosya yazarak ya da o dosyaları belli noktada komutlar göstererek e, silinmesini sağlatabiliyor. Bu anlamda geri dönüşme noktasında, yani recovery noktasında sizleri güvence altına almış oluyor. Daha sonra veri koruma noktasını söyledik ve bildirimler kısmında ise eğer ki bilgisayarımıza sık sık bildirimlerin gelmesini istemiyorsanız bu anlamda bildirimleri e, görebiliyorsunuz. Kritik uyarı ve bilgi olmak üzere burada bildirimleri belli noktada sınıflandırmış ve bu sınıflandırılan veriler sizlerin uyarılarınızı e, tasniflemiş oluyor. Daha e, uygun şekilde ciddi bir anlamda uyarı varsa bu anlamda bunları görmüş oluyorsunuz. Ayarlar kısmına gelirsek şifreyle eğer ki bu ayarların değiştirilmesini istemiyorsanız şifre belirleyebiliyorsunuz. Güvenlik araçları kısmı var. İsterseniz de güvenlik aracı, masa üstündeki güvenlik aracını gösterebiliyor. Yani bu şekilde bir widget mi diyorlar. Yani bu şekilde bir kısım var. Hani güvenli mi değil mi? Yani biraz daha güvenlik noktasına takıntılı olan e, kullanıcılarımız varsa bu anlamda bu widget'i açabilirler. Özel teklifler gönderilsin mi diyor. Yani gün içerisinde ya da eğer ücretsiz değilse bunlar gelsin mi diyor. Gelebilir. Ürün dilini değiştirebiliyorsunuz. Zaten Türkçe hali hazırda ve bu anlamda Türkçe'ye dil vermiş olduğu desteklerinden dolayı da Bitdefender'a teşekkür ediyorum. Onun dışında karanlık mod var. Zaten iki bin yirmi dörtte birçok uygulamaların karanlık ve açık modları bulunmakta ve bu karanlık modun güzel noktalarından biri gözünüzü yormuyor yani. Çünkü biliyorsunuz ki Windows'un kendi ekranında bile beyazla siyah olmak üzere ikiye ayrıldı. Standartlar eskilerden hep düz beyaz renkti. E bu anlamda dark mod dediğimiz, yani karanlık modda Bitdefender'ı sizlerin daha rahat kullanımını sağlayacaktır. Onun dışında başka bir şey var mı? Hesabım noktası var. Benim Vizyon kanalı olarak daha önceden açmış olduğum bir hesap var. Sizler de hesap açabilirsiniz. Bu hesaba herhangi bir para vermenize gerek yok. Ama dediğim gibi belli bir noktadan sonra da ücret isteyebiliyorlar. Bu da yaklaşık, yanlış konuşmuyorum ama bir ay ya da üç ay arasında değişebiliyor. Yani işinizi gördürdükten sonra kalkabilirsiniz ya da beğendiyseniz fiyatını ya da işinize yarıyorsa bu uygulama satın alabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi Bitdefender e, Central dediğimiz bir uygulama var. Yani birçok bilgisayarın ya da birçok cihazın aynı anda güvenlik noktasına telefonunuza vesaire bildirimler gelerek sizlerin korumasını tam anlamıyla merkezileştirebiliyorsunuz. Yani çağımızın hani güncel noktalarından bir tanesi şudur. Ekosistemdir. Ekosistem dediğimiz olay nedir? Birçok cihazın tek bir sentral noktasına bağlanarak aynı anda kontrol edebilme şansını doğurmasıdır. Bu anlamda sizlerin de işine yarayacaktır. Ben çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Ben uygulamadan memnun kaldım. Sizlerin de memnun kalacağını düşündüğüm için bahsettim. Ee, herhangi bir sponsorluk anlaşmam yok. Şayet zaten iletişime geçerlerse kendileri sevinirim yani, eğer ki bu videoyu izleyeceklerini de düşünüyorum. Hani şansa kadere. Ee, bu anlamda daha önceden de iletişime geçmişlerdi. Ben memnun kaldım. Sizlere de göstermek istiyorum. Bir kişinin en önemli koruması kendini korumasıdır. Bu anlamda antivirüs uygulamalarından ziyade kendinizi korursanız, yani doğru, doğru yerlerde doğru şeyler indirirseniz bir sorun yaşamazsınız. Onu da bahsetmek istiyorum. Bu anlamda uygulama nasıl kaldırılır onu da göstereyim. Hesaptan öncelikle çıkış yaparsınız. Tekli plana geçtim. Ee, burada isterseniz uygulamanın buradan çıkışınızı sağladıktan sonra çarpı diyorsunuz. Daha sonra bilgisayarın program ekle kaldır diyorsunuz. Program ekle kaldır dedikten sonra buraya şöyle tekrar başlayalım. Program ekle kaldır diyorsunuz ve buraya karşınıza gelen seçeneklerden Bitdefender uygulamasının burada setup kısmı bulunmakta. Bakın şuradan hemen aşağı doğru iniyoruz. Buradan agent kısmı var muhtemelen. Agent kısmına da tıklayabiliriz.
Buradan uygulamasını kaldırabilirsiniz. Açık var mı diye soruyor. Onları da söyleyeyim. Ee, bu arada şuradan da kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Kaldırdıktan sonra kaldırmasını sağlayabilirsiniz. Uyarılar vesaire de yapabilir. Kaldır diyorsunuz. Kaldırdıktan sonra çok basit bir şekilde kaldır. Öyle kırk tane de soru sormuyor. Ee, onu da söyleyeyim. Böyle bir kaldırma ekranımızda yapalım. Evet arkadaşlar, benim Bitdefender uygulaması ile ilgili olarak söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aşağı yorumlar kısmına bu uygulama ile ilgili olarak ya da farklı uygulamalarla ilgili olarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bütün yorumlara içtenlikle teker teker cevap verdiğimi söylemek istiyorum. Zaten genel olarak çıkış mottomda teknoloji danışmanı ya da ailenizin teknoloji danışmanı olarak çıktım. Bu anlamda herkese destek vermeye çalışıyorum. Sizler de bu tarz küçük kanalların büyümesini sağlayarak desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.